Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda
Sesimden tanıyın artık, sıradan bilye ya.
Doğru.
Her videoda ben.
Skibidi Toilet 77 Part 3 seslendirme ile birlikte geldik. Her neyse, daha fazla boş Yapmadan başlayalım.
Gelmedik, gidiyoruz. Dolu yapalım.
Videoyu neden böyle kesip duruyorsun ya?
<laughs> Ya tamam.
Her neyse, boş verin. Ah. Teşekkürler. Bir şey değil. Ha? O da neydi?
Selamünaleyküm.
Astılar.
Aha, hepinizi
Çok sinir bozucular.
Titanınız nerede?
Ah,
Titanınız nerede ha? Titansızlar. Ha?
Senin titanın aracağını da başlatma ne?
Aa, bu kız yine gelmiş.
Al bunu. Haç.
Ölmek istemiyorum.
Allah Allah Allah.
Aa, kafam yarıldı. Gel buraya.
Aa, onu halledi. Hı? Aa, sesleri duyuyor musun? Aa.
Selam lan. Sizi öldürmeye geldim. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Ananı avradını. Ah.
Seni salak. Üstüme yürüyeceğine bence şehadet getirsen.
Ne yapıyorsun? Kamera plance bu mu? Ah, sen boş ver. Hayır, yapma bir şey. Dur.
Ah, yine geldi şu TV'ler ya.
Oh, sizi küçük hiçbir şey yapamayanlar. Oh. Aldım bunu, verdim bunu. Bana bir şey olmaz.
Bunlar bana bir şey
Ay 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 ay. Üstümden geçtin hayvan herif.
Ha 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 ha. Ne oldu titansızlar sizi? O ne lan?
Hayırdır kardeş, senin titansızına da.
Allah.
Titanları geldi. Oh, şimdi geberdin.
Büyük karşılaşma.
Burada tek bir gebe ölecek var. Ve o ben değil.
Bu laflarla beni korkutamazsın.
Ananı ama ne yapıyorsun lan?
Kafanı ver
Bırak lan şunu. Senin ben şimdi. Ver lan şu kaskı bakayım.
Yardım etsenize.
Al bunu. Ah.
Allah.
Çerez. Çerezsiniz oğlum siz.
Sus lan, sensin çerez. O ne lan? Onu da patlat.
Ya.
Gel bakalım, ben parazitim.
Ana lan bu da senin parazitliğine de şeyine de.
Ne oldu?
Al lan bunu. Oh, tamamdır. Evet. Titanını hızlı sizi öldürmeye bırakmayacak. Sizi güçsüz. Neyse.
Sen lan Titan TV.
Senin öyle bir şive mi var lan?
Gel bakalım buraya.
Ay ne yapıyorsun lan?
Bunu yapıyorum.
Ananı. Oh!
Yat lan yere.
Lan yavaş.
Ha ha ha.
Hayır.
Bugün öleceksin. Bugün seni geberteceğiz TV.
Öyle sen sen. Hücum çat.
Ne oluyor lan? Yoksa Titan kameraman mı?
Ne titan?
Bu çerez ya benim için.
Haydi dostum. Şimdi seni geberteceğim.
Ananı. La bırak.
Oh, oh, oh.
La.
Benim ilk diğer tarafın nasıl olduğunu göstereceğim.
Hayır, hayır.
Ölüleri öldüremez. Oh, çok az adamım. Tebrikler küçük dostum, kardeşim. Oh. Oh. Hiç. İyi işte büyük kardeşim. Hı? Ne oluyor lan?
Bizi hesaba katmadınız sanırsın.
Aa çerezler. Siz şimdi bittiniz. Titanınızı çağırın lan.
Tamam. Abi gelir misin?
Has.
Büyük VS'ye var mısın Titan TV'den?
Olmam mı?
Sonraki bölümde göreceğim lan seni.
Oh, öleceksin.
Tabi Dafuk sonraki bölümü çıkarırsa göreceğim lan seni.
Bye.